Müslümanın ağzından yalan çıkmaz. O üç istisna durumundan bahseder kitaplarımız. Yani savaş halinde işte düşmanla karşılaştığın zaman sen yalan söylemeyeyim diye Müslüman ordusunun <clears throat> durumunu, askerin durumunu, silah ve teçhizatın durumunu sorunca orada doğru söylenmez tabii. Harp hiledir netice itibariyle. O istisnadır. Karı koca arasında iki küsü birbirine barıştırmak için bazen işte küstüğü zaman şeytana uyar insan, küstüğü insan hakkında ileri geri konuşur. Her şeyi gözüne artık nahoş gelmeye başlar. Her şey batar ona, rahatsız olur. Bütün yaptıklarını, eşlerimizle de böyledir. Kavga ettiğimiz zaman aklımıza hep kötülükleri gelir, değil mi? Halbuki bir ömür geçirmişizdir. Hep pek çok iyilik görmüşüzdür. O iyilikleri unuturuz. Filan gün şöyle demiştin, falan gün böyle yapmıştın. Zaten sen şunu yapmamıştın filan şeklinde böyle çocukça e, kendimizi nefsimize uydurur. Bir sürü pek çok sonradan pişman olacağımız sözler söyleriz. Bu gibi durumda, bu gibi durumda ya aslında küs olduğun adam senin hakkında çok güzel şeyler söylüyor gibi onun söylediği olumsuzlukları değil de onları olumluya çevirerek söylemenin iki kişiyi barıştırmaya hizmet edeceği için yalan kabilinden sayılmayacağını ifade etmiştir alimlerimiz. Karı koca arasında işte küslük, dargınlık olduğu esnada bunların yalan kabilinden olmayacağını söylemiştir büyüklerimiz, alimlerimiz.